Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber portakallı lokum yapacağız. Lokumumuz için 3,5 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su, 1 su bardağı nişasta, 1 su bardağı taze sıkılmış portakal suyu ve 1 adet de limon tuzumuz var orta büyüklükte. İlk önce 3 su bardağı suyumuzu, şekerimizi ve limon tuzumuzu tenceremize alıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Başka bir kapta kalan 1,5 su bardağı suyumuzu, nişastamızı ve portakal suyumuzu iyice karıştırıyoruz. Kaynamaya başlayan şerbetli suyumuzun içine nişastalı karışımımızdan ekliyoruz ve hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. 20-25 dakika boyunca pelte bir kıvam alıncaya kadar kaynatacağız. Pelte kıvamını alan karışımımızı önceden ıslattığımız borcamımıza döküyoruz. Soğuyuncaya kadar tezgahımızda, soğuduktan sonra buzdolabımızda katılaşasıya kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Portakal lokumumuz iyice dondu arkadaşlar. Lokumumuzu küçük parçalar halinde kesiyoruz ve Hindistan cevizini buluyoruz.
Lokumlarımız hazır arkadaşlar. Lokumlarımızı bir gün boyunca buzdolabında dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz. Hepimize afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.